İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.
Ve
Kütahya halkı ücretsiz internet kullanacak. Kütahya Belediyesi halkın ücretsiz internet kullanması için çalışmalara başladı. Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada halkın ücretsiz internet kullanması için ihale yapacaklarını, ihalenin önümüzdeki günlerde yapılacağını açıkladı.
öğrencilerimizin, özellikle öğrencilerimizin şehrimizin belli bölgelerinde ücretsiz internetten yararlanmasıyla ilgili artık ihalemiz sonuçlanmak üzere. Onun da önümüzdeki on on beş gün içinde Menderes Caddesi'nde, Sevgi Yolu'nda, Atatürk Bulvarı'nda ücretsiz olarak öğrencilerimiz internetten faydalanacak.
İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.